Hepinize merhabalar, futboldaki son gelişmelerle karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce bize destek olmak amacıyla abone olup like atmayı unutmayın. Tony Cascarino, Cristiano Ronaldo'nun Şampiyonlar Ligi'ndeki gol rekorunu Lionel Messi'ye kaptırmaktan korktuğu için kulüp değiştirmek istediğini iddia etti. Goal'in edindiği bilgiye göre Şampiyonlar Ligi'nde oynamak isteyen Cristiano Ronaldo, Manchester United'dan ayrılık talebinde bulundu ve menajeri Jorge Mendes Portekizli için birçok kulüple temasa geçti. TalkSport'a konuşan Tony Cascarino, Cristiano Ronaldo'nun Manchester United'dan ayrılma talebi hakkında şunları söyledi. Cristiano Ronaldo her zaman olduğu gibi egolu bir futbolcu. Harika goller atıyor, övgüler alıyor. Futbolun içindeki en büyük oyunculardan biri. Bunların hepsi kazandığınız sürece sorun değildir. Ancak kazanmadığınızda bir sorun meydana gelir. Şampiyonlar Ligi'nde yüz kırk bir golü var ve Messi'nin de yüz yirmi beş golü var. Ronaldo Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyor. Çünkü tüm zamanların en büyük Şampiyonlar Ligi golcüsü olmak istiyor. Kariyerinin son yıllarına yaklaşan Ronaldo iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunu Şampiyonlar Ligi'nin dışında geçirmek istemiyor. otuz yedi yaşındaki oyuncu yönetimle gerçekleştirdiği görüşmede makul bir teklif geldiği takdirde ayrılmasına izin verilmesini istedi. Juventus, Bayern Münih ile sözleşmesinin sonuna gelen Kenan Yıldız'ı ücretsiz olarak kadroya katmaya hazırlanıyor. Birçok takımın takip ettiği Kenan Yıldız, Juventus'tan gelen teklifi kabul etmeye karar verdi. on yedi yaşındaki oyuncu İtalya devinin U on dokuz kadrosuna katılacak. Ancak Serie C'de mücadele veren U yirmi üç ekibinde de dahil olma olasılığı var. Kenan Yıldız'ın adı Juventus'un haricinde Barcelona ile de anılıyordu ve Katalan devinin genç oyuncuyu transfer etmek istediği biliniyordu. Ayrıca son günlerde Fenerbahçe'nin de on yedi yaşındaki oyuncuya ilgili olduğu haberleri gündemde yer aldı. Ocak ayında çıkan haberlerde Ajax'ın Kenan Yıldız'ı takip ettiği iddia edildi. Joan Laporta, Robert Lewandowski'nin Camp Nou'ya transfer olmaya bu kadar hevesli olmasından Barça'nın gurur duyduğunu ancak henüz bir anlaşma yapamadığını söyledi. La Liga devinin bir transfer tartışmasına sürüklenme konusunda isteksiz olduğunu söyledi. Barcelona, Bayern Münih'in Polonyalı golcüyle ilgilendiğini gizlemedi ve otuz üç yaşındaki Yıldız'ın bu yaz İspanya'ya gitmek istediğini belirtti. Öte yandan Bundesliga şampiyonu anlaşılır bir şekilde efsanevi golcüden ayrılmak konusunda isteksiz ve özellikle Lewandowski'nin on iki ay daha sözleşmesi olması transferle ilgili çeşitli tartışmaların yaşanmasına sebep oluyor. Brezilya milli takımının eski golcüsü Edmundo, Paris Saint-Germain'in yıldızı Neymar'a Newcastle'a gitmemesi çağrısında bulundu. P S G'nin cazip bir teklif geldiği takdirde Neymar'a satmaya sıcak baktığı yönündeydi. Suudi Arabistan Kamu Yatırım Fonu tarafından satın alınan Newcastle United Premier Lig devleriyle Neymar için transfer yarışına girmesi bekleniyor. Edmundo, Neymar ve Newcastle hakkında ne söyledi? Newcastle sonradan görmelerin yeri. Ben Newcastle'ı ziyaret ettim. Küçük ve soğuk bir şehir. Paris'e adapte olmakta zorluk yaşadıysa Newcastle'ın onu tatmin etmesi mümkün değil. İstediği parayı verirlerse oraya gidebilir ama konsantrasyonunu koruması gerekiyor. Çünkü bu yıl Dünya Kupası var. Neymar hangi takıma gitmeli? Premier Lig'in Brezilyalı forveti uygun bir lig olmadığını düşünen Edmundo, Serie A'nın Neymar için ideal şartlara sahip olduğunu öne sürdü.
altı ay Napoli'de oynadım. Yaşamak için harika bir şehir. Tutkulu taraftarlar var. Neymar için müthiş olur. İtalya'da iyi iş çıkarabilir. Neymar'a talip olan takımın hem P S G'nin istediği bonservisi hem de Neymar'ın yüklü maaşını ödeyebilecek finansal güce sahip olması gerekiyor. O yüzden Serie A zor gözüküyor. Chelsea şu an için Neymar transferinde bir adım önde gözüküyor. Devler Min-jae için geliyor. Fenerbahçe'nin Güney Kore stoperi Kim Min-jae'ye her geçen gün ilgi artıyor. R M C Sport'un haberine göre Rennes Sportif Direktörü Florian Mauricio Min-jae'nin transferini görüşmek için İstanbul'a geldi. Sarı lacivertlerin bonservis talebi yirmi milyon avro. Fenerbahçe'ye dünya ünlü yıldız. Fenerbahçe yeni sezon iddialı bir kadro ile girmenin planlarını yaparken İspanya'dan gündeme bomba gibi bir isim düştü. İspanyol A S gazetesine göre Sarı Lacivertler Real Madrid'le sözleşmesi biten Isco ile ilgileniyor. Isco ile ayrıca Milan ve Newcastle'da ilgilense de yıldız futbolcu sürekli oynamak istiyor. Galatasaray Gueye ile görüşüyor. Galatasaray'da yeni sezon hazırlıkları sürerken orta saha takviyesi gündemin ilk sırasında yer alıyor. Fanatik gazetesinin haberine göre orta sahada hata yapmak istemeyen Galatasaray, P S G'nin yıldız ismi İdris Gueye ile görüşüyor. Galatasaray'dan Benfica çıkarması. Okan Buruk'un en iyi bir kadro vermenin planlarını yapan Galatasaray, Benfica'nın yıldızlarıyla görüşüyor. Fotomaç'ın haberine göre Sarı Kırmızılar, Benfica'nın yıldızları Seferovic, Pizzi ve Almeida'yı kadrosuna katmanın planlarını yapıyor. Teknik direktör Valerien Ismael yönetimindeki Beşiktaş transfer çalışmalarına devam ederken gündeme sürpriz bir isim geldi. Afrika basındaki haberlere göre Saint Etienne forması giyen sol kanat oyuncusu Denis Bouanga gündemine aldığı öne sürüldü. yirmi yedi yaşındaki Gabonlu futbolcunun Beşiktaş'a transfer olmak üzere olduğu iddia edildi. Haberde Saint Etienne futbolcuyu bedelsiz kaptırmak istemiyor. Ligi ikiye düşen kulüp ile Beşiktaş arasında temaslar devam edecek denildi. Bouanga geride bıraktığımız sezonda Saint Etienne'de otuz yedi maça çıktı. Yıldız futbolcu karşılaşmalarda dokuz gol altı asistlik performans sergiledi.